Ayşenur Arslan, Son Gerçek Bükücüler. Ünvanı bir hayli etkileyici. AKP Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Yayman bu ünvanla Genel Başkanı seçimler, gelecek tasarımı üzerine bir şeyler söylerse kuşkusuz ciddiye alınır. Söyledi de. Biz inşallah 2027 yılının Kasım ayında yapılacak olan bir seçimle Cumhurbaşkanımızı Cumhur İttifakı'nın adayı olarak bir kez daha başkan yapacağız ve bir kez daha Cumhur İttifakı'nın bayrağını Türkiye'nin semalarında dalgalandıracağız. İşte dün gördünüz Başkan Trump ve Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski arasındaki konuşmayı. Oradaki fotoğrafı hep beraber gördünüz. Allah'a hamdolsun ki bizim dünya liderimiz Recep Tayyip Erdoğan tam 23 yıldır böyle bir manzaraya izin vermedi. Bebek katili İsrail Devlet Başkanı'na karşı söylediği sözü hepimiz hatırlıyoruz. Cumhurbaşkanımız İsrail Devlet Başkanı'na one minute dedi. İşte böyle bir dünya lideri varken Sayın Bilge Lider Devlet Bahçeli'nin dediği gibi başka adaya gerek yoktur. Erdoğan'ın hafızası da tıpkı benimki gibi sorunlu. Esenboğa Havalimanı'nın kendileri, yani AKP tarafından yapıldığını söylediğinde belli ki daha pek çok örnekte olduğu üzere hatırlamakta sıkıntı çekmişti. Hüseyin Yayman partisinin Antakya İl Başkanlığı'nda konuşurken aynı semptomları göstermiş. Hamdolsun ki dünya liderimiz Recep Tayyip Erdoğan tam 23 yıldır böyle bir manzaraya izin vermedi diyor. Oysa 2003 yılında Kuzey Irak'ta Süleymaniye'deki Türk Özel Harekat Bürosu ABD askerleri tarafından basılmış, 11 asker rehin alınmış, başlarına çuval geçirilerek önce Kerkük Havaalanı'na götürülmüş, orada sorgulandıktan sonra Bağdat'a nakledilip ancak 60 saat sonra serbest bırakılmıştı. Tepki mi? CHP ABD'ye nota verilsin dediğinde de Erdoğan ne notası, müzik notası mı diye karşılık vermişti. 2020 yılına gidelim. Şubat ayında Rus hava saldırısında 35 askerimiz hayatını kaybetti. Mart ayında da Erdoğan Putin ile görüşmeye gitti. Ama Kremlin'deki görüşmeden Erdoğan ve beraberindekileri dakikalarca kapısında beklettiği anlar ortaya çıktı. Hem de resmi televizyon Rossina 1'in dünyaya servis ettiği görüntüleriyle. Trump ile ilişkilerde de şu meşhur mektup meselesini hatırlıyoruz elbette. Rahip Brunson'ın serbest bırakılmasını isteyen Trump, Erdoğan'a aptal olma diye yazmıştı. Brunson alelacele tahliye edilip havaalanında çoktan hazır bekleyen uçakla ABD'ye dönünce de Beyaz Saray'da özel bir seremoni ile karşılanmıştı.
Muhatap Putin gibi, Trump gibi narsist liderler olunca bunlar yaşanabilir. Faturası da sizin liderinize çıkartılmaz. Ancak hiç olmamış ya da olmuş ama hatırlanmamış gibi yapılmaz. Ahaliye alenen yalan söylenmez. Yayman'ın sözlerinde altı çizilecek bir nokta daha var. Meclisin iradesine ipotek koyuyor. Meclis Kasım 2027'de yani seçimin normal zamanından önce seçim kararı alabilirmiş. Böylece anayasanın arkasından dolanarak Erdoğan'ı bir kez daha aday yapıp seçtirmenin yolları aranabilirmiş. Siz de rastlıyorsunuzdur. Televizyon programlarında, sokak röportajlarında koca koca kadınlar erkekler okumam yazmam yok diyor. Böyle büyük bir toplumsal ayıp bir yana, o insanlara anayasal, yasal kurallara uymanın şart olduğunu nasıl anlatacaksınız? Yayman'ın sarayın yol haritasını ifşa etmesi önemli kuşkusuz ve bence adına barış süreci denilen yolculuk hakkında da fikir veriyor. Erdoğan hem PKK'ya hem de kendi seçmenine 2 yıl mühlet tanıyor. Umudu bu sürede barışı sağlayabilmek, böylece demokratik görünümlü saray anayasasını çıkartabilecek noktaya gelmek ve bunların rüzgarıyla da enflasyonu reklamını yapabilecekleri bir seviyeye indirebilmek. Bakmayın sonuca ulaşmak için 3-5 aylık bir vade biçtiklerine. Bu meseleye azıcık kafa yormuş olanlar bile biliyor ki, kökeni çok daha eskilere giden 40 yıllık kanlı bir süreç öyle 3-5 ayda sonuca ulaştırılamaz. Hatta Erdoğan'ın anket tutkusunu bilenlere göre eğer anketler bu hamle ile Cumhur İttifakı'nın kan kaybettiğini gösterirse hiç ulaştırılmaz. Dolayısıyla yeniden başkanlık hayalleri de yerine gelemez.